Çok değerli Zonguldaklılar, değerli hemşehrilerim, çok değerli basın mensupları, çok değerli demokrasi güçleri, çok değerli milli iradeye, demokrasisine sahip çıkan Zonguldak halkı, hoş geldiniz. 2019'da İstanbul'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin kazandığı seçimleri halkın iradesini hiçe sayarak yenilettiniz. Yetmedi. Biz sizleri bir kere yendik. Bir defa daha yendik İstanbul'da. Bir defa daha yendik. İki kere yendik. Fakat milletin iradesini hiçe saydınız. Millet size gereken dersi verdi. Milletin hakimiyetini ve milletin hakemliğini kabul etmek zorundasınız. Esenyurt Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Özer'in hukuki bir gerekçe olmaksızın tutuklanması, ülkemizde demokrasinin, halk iradesinin ve hukuk düzeninin iktidar eliyle bir kez daha çiğnenmesi anlamına gelmektedir. Esenyurtluların oyuyla seçilen belediye başkanımızı hedef alarak halkın iradesini yok sayan bu kararı ve siyasi iktidarın yargıyı istediği gibi kullanarak kendi çıkarlarına göre hukuk dışı süreçler işletmesini asla kabul etmiyoruz. Kapalı kapılar ardında toplumsal birlik ve bütünlüğümüze siyasi operasyonlarla müdahale etmek isteyenlere karşı tepkimizi daha da büyüteceğimizi ve bu baskıya karşı sessiz kalmayacağımızı tüm kamuoyuna duyuruyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin birinci partisidir. 31 Mart 2024 genel seçimlerinde halkın büyük desteğini kazanarak iş başına gelen Cumhuriyet Halk Partisi belediyeleri demokratik yollardan yönetime gelmiş ve yetkisini yalnızca milletten almıştır. Ancak bugün halkın sandıktan çıkan iradesini yok sayan bu siyasi iktidar operasyonla halk iradesini gasp etmekte, halkımızın seçme ve seçilme hakkı ayaklar altına alınmaktadır.
Hiçbir hukuki gerekçe olmamasına rağmen ilhamı geçmişten alınan şafak operasyonları yapılması, iktidar medyasında büyük bir dezenformasyon kampanyasına girişilmesi, kurulan bu kumpasın ne istediğinizde vermedik denilen zamanlardan kalma yöntemlerle iş yapma alışkanlığının devamı olduğunu gözler önüne sermektedir. Öyle ki bir hafta önce Abdullah Öcalan'ın meclise getirilmesi yönünde çağrılar yapan iktidar, Türkiye'nin en büyük ilçesinin seçilmiş belediye başkanının siyasi bir kararla hapse atma cüretini göstermiştir. Cumhuriyet Halk Partisi olarak her türlü baskıya ve hukuksuzluğa karşı halkımızın iradesini savunmaya, demokrasiyi korumaya kararlıyız. Halkın iradesini çiğneyen siyasi iktidara bir kez daha sesleniyoruz. Bu ülkenin seçilmişlerine karşı yürüttüğünüz hukuk dışı operasyonlar vatandaşlarımızın cumhuriyete ve demokrasiye olan bağlılığına gölge düşüremeyecektir. Bu hukuksuzluk sona erene kadar halk iradesini korumak için meydanlarda, yargı önünde ve tüm demokratik platformlarda sesimizi büyüteceğiz. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Evet arkadaşlar, gün mücadele günüdür, birlik olma günüdür. Milletin iradesine saygı duyun, milletin iradesine teslim olun. Sizlere sormak istiyorum. Bu mücadeleyi birlikte büyütmeye var mısınız? Varız! Var mısınız? Varız! Var mısınız?
Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza!
Hiç kimse millet sizi seçmedi diye milleti cezalandıramaz. Milletin iradesine ipotek koyamaz.
Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet!
Buradan Zonguldak'tan, emeğin başkentinden iktidara sesleniyoruz. Korkmayın, korkunun ecele faydası yok. İlk yapılacak genel seçimde Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olacak ve sizlerden kurtulacağız dedim.
İnşallah.
İktidar, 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 iktidar.
Tekrar soruyorum. Korkuyor muyuz?
Hayır.
Korkuyor muyuz?
Hayır.
Korkuyor muyuz?
Hayır.
Yılıyor muyuz?
Hayır.
Peki. Sizlerden korkmadık, korkmuyoruz, korkmayacağız. Yılmadık, yılmıyoruz. Sandıkta hesap veriyoruz hepimiz. Siz de hesabınızı sandıkta vereceksiniz. Bükemediğiniz bileğimizi yargı yoluyla bükmenize asla müsaade etmeyeceğiz. Asla müsaade etmeyeceğiz. Arkadaşlar, aramızda Kamu Emekçileri Sendikası Genel Sekreteri Sevgi Hanım var. Kendisi de sizlere birkaç cümle bir şeyler söylemek istiyor. Ben mikrofonu kendilerine veriyorum. Katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Zonguldak'ın yürekli insanları bu mücadeleye büyük destek verecek, büyük destek verecek.